Merhaba arkadaşlar, Alime İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim şöyle bir hardal sarısı rengim var, numarası yok. Ee, açık pembe rengim var, numarası yok. Açık mavi rengim var, numarası yok. Eflatun rengim var, numarası iki yüz sekiz. Ve yeşil rengim var, numarası yedi yüz yüz yetmiş sekiz. Ya, model mendilim açık pembe düz renk ve ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın, bana destek amaçlı. Ayrıca yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki yapmış olduğum videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum. Ve ben modelime başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelim için zeminini biraz yaptım. Bir tane zürafa yaptım. Geri zürafanın içine battım ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte. Tekrar pırpırın tepesine battım ve bir pırpıra batıyorum. Tekrar bir önüne geçtim ve buraya bir tane yuva yaptım. bir, iki, üçüncü zürafaya iniyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir tane zürafa yaptım. Geri ipimi aldım ve iki tane pırpır yapıyorum. iki. Tekrar pırpırın tepesine battım.
İkinci pırpıra battım. Tekrar ipimi bir öne aldım. Bir, iki, üçüncü zürafaya iniyorum. Tekrar zürafa yaptım. Tekrar ipimi geriye aldım. Tekrar pırpır yaptım. İkinci pırpırı yaptım. Tepesine battım. Tekrar tekrar bir, iki, üç. Üçüncüye ipimi aldım. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Zürafa yaptım. İpimi geriye aldım ve küçük bir tane pırpır yaptım. Tepesine battım ve buraya iki tane sinek kanadı yapıyorum. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Tepesine battım. Öbür sinek kanadına geçtim ve tekrar bir önündekine geçtim. Buraya bir tane yuva yaptım. Bir, iki, tekrar üçüncüye geçiyorum.
Evet arkadaşlar, modelimin zemini böyle oluyor. Ben biraz daha yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin zeminini yaptım. Modelimin zemini böyle oldu. Şimdi üstünün çiçeğini yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelimin çiçeği için bir, iki, üç, üç tane ara modeli kalıyor. Dördüncü zeminini sinek kanadı yapmış olduğum yuvaya ipimi düğümlüyorum. Ve buraya tekrar sinek kanadı yapıyorum. Küçük bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine battım ve yuvanın içine ipimi aldım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tekrar tekrar bir daha sinek kanadı yapıyorum. beş tane oluyor.
Evet arkadaşlar, modelimin çiçeği böyle oluyor. Ara modeli için hardal sarısı ipimi yapmış olduğum yuvanın içine düğümlüyorum ve buraya dört tane küçük pırpır yapıyorum. iki, üç ve dört. Tekrar bir önündekine düğümlüyorum ipimi. üç ve dört. Evet arkadaşlar, modelim böyle oluyor. Ben modelimi tamamlıyorum. Bitmiş haliyle tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Düz renklere, desenli yazmalara falan çok güzel olur. Kolay bir model. Şöyle soldan sağa gelenler için. Ve fiyatına gelince ben yapmış olsaydım bu modeli iki yüz elli T L'lerde yapardım. Malzeme karşı taraftan. Bu benim görüşüm arkadaşlar. Siz kendi işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yapmış olduğum videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.